Tamam ama Ali, iki saat var şurada düğüne. Gitme abi, istemiyorsan vazgeç.
Nereye gitmiyorum lan? Karım o benim.
Ee,
E duydum lan. Ne işim var benim o adamla dedi.
doğru demiş.
Ama bir kaza olacak.
E sen diyordun öyle.
Ne diyordum?
E diyordun işte, eğitim başka, zevkler başka.
Evet. Ne yapacağım lan ben?
Bir onda da kalmıyor ki abi. Sizin komple dünya başka abi.
Manyak mısın oğlum? Düğün günü denir mi lan öyle?
Ali Bey.
Dost acı söyler abi. Azad'ın sana bakma ihtimali bu farklılıklarla en iyi ihtimalle sıfır.
Lan oğlum.
Ali abi uyan. Azad'ın ne kadar çok sevdiğini anlatıyorum ben. Bütün bu dediklerime rağmen kız sana ne kadar aşık ki evleniyor seninle.
Ha, evet. Orası da var tabii. Orası tamam.
E neresi değil? Evleniyorsun Ali abi. Bir tadını çıkar Allah aşkına. Hadi. Bak evlenen var, evlenemeyen var.
Deli herif.
Deli meli doğru söylüyorum ama. Birdin iki oldun. E üç olacaksın. Ha? Bir keyfini sür şöyle.
Kesme oyarım. Evleniyorum. Üç olacağım.
Ezel Bey, kıpırdamazsanız.
Pardon.